Kolay gelsin, bereketli olsun.
Olun, hoş geldiniz.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş buldum ablalarım. Kızçeler kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Hoş bulduk.
Gözleme yapıyor.
Benim komşularım evet kışlık hazırlıklarını yapıyorlar. Beni de çağırdılar gel çekim yap diye.
Evet.
Bir gör diye. Sağ olsunlar.
Yemek yok.
İşte bu gözlemeler yapıyoruz ya kızım biz. Böyle gelen misafirlerimize çayla veriyoruz. İyi oluyor. Kahvaltıda iyi oluyor.
Evet.
Bir misafirin geldi mi çocuklarına veriyorum. Çok güzel oluyor bu hazır yemek.
Hazır hazır. Aynen.
Evet, evet, hazır yemek kızım.
Aynen doğal her şey.
Evet, doğal kendimiz yapıyoruz.
Yaptığımız bir şey.
Kendimiz yiyoruz. Öyle yavrum işte. Yapıp da yiyoruz.
Öyle.
Çocuklarımıza da veriyoruz.
Ama senin tepside var mı şey?
Bir misafirimiz geldim hazır kızartıp çayla veriyoruz.
Hamur var mı bak? Hayır bak.
Güzel oluyor.
O içine de peynir.
Baba.
Evet, içine peynir koyuyoruz, salça koyuyoruz, kaşar
Kulaklar durma bak.
Oh, ellerinize sağlık.
koyuyoruz. Evet, evet öyle.
Hacer bak.
Hangisi?
Tepsinde hamur var mı?
Böyle geliyor.
Evet.
Şöyle.
Överlenme bile koyabilirsin. Ben överleyebilirim yani.
Ne koydun benim şeyimi? Ha.
Böyle imece usulü köyümüzde yapılıyor. Kışlık hazırlıklar başladı.
Evet, hazırlıklar yapılıyor.
Biberlerimiz kızaracak, salçalarımız olacak.
Tabii tabii tabii. Tabii salçalar olacak, salçalar.
Tarladan falan gelince mesela iyi geliyor.
Evet.
Hazır yemek.
Koygun geldi mi güzel oluyor.
Tabii tabii.
Tabii.
Konservelerimiz olacak.
Ceren kızım.
Sanişim.
Buyur.
Sanişim benim komşum. Vahide ablam, Hacer ablam.
Buyur. Evet.
Evet. Komşu benden.
Evet ablam benim hepsi komşum sağ olsunlar.
Evet. Evet, komşu hepsimiz beraber yapıyoruz.
Hepsi çok iyiler.
Evvelsi gün bana yaptık. Bugün de Hacer ablama yapıyoruz.
Evet.
Evet.
İmece usulü.
Sıralan gidiyor bundan sonra.
Ondan sonra saniye yaparız.
Evet. Bundan bir gün de Saniye arkadaşa yaparız.
Evet. Arada ben de kaynarım. <laughs>
Kaynamasın kaynamazsa
Sana da yaparız, sana da yaparız. Sana da yaparız.
Arada işte ben de bana da.
Sana da yaparız kızım.
<laughs>
Tabii herkes çoluğundan çocuğundan yesin,
Hmm.
Tabii.
yemek nasip etsin herkese.
Ay, sağ ol ablacığım.
Tabii.
Amin inşallah. Tadıyla, tuzuyla, huzurla.
İnşallah yavrum, inşallah. İnşallah. Tabii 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 tabii.
Ne yapayım bunu da bilmiyorum.
Çoluğumuzdan çocuğumuzdan Allah yemek nasip etsin
Amin.
Abi ya.
kızım.
Amin. Şimdi Saniye ablam bana dürüm yapacak.
Yapayım bunu.
Olur. Yufkası bitsin.
Tamam.
Ben şunu kadar da şey yapayım.
20 Erdinç'te götüreceksin.
Heh.
Götürürüm.
Hadi ben yağlayayım da görsün yağla.
İki tane götür madem. Ona yağla, bir tane kendine.
Getir. Bak burayı benim sen.
Bir atayım yeter be. Erdinç çünkü çok şey yemez böyle.
Yağla ben arkamda. Heh.
Kızı var mı?
Şehir ablam bana yağlıyor. Böyle hakiki yağla.
Evet, yağlı veriyorum.
Verdim.
Afiyetle yiyin. Tuz döküyoruz.
Yağ, üstüne tuz.
Evet.
Yani severlerse yani.
İzleyenler hakkını helal etsin.
Helal olsun.
Helal olsun canım.
Geriden niye kadar helal olsun. Getir bir tane daha.
Geliyor.
İki tane yaptınız mı yeter diyor.
Hadi.
Bir Hülya'yı bir adama.
Ha, tamam.
Adam da şey çok yemesin
Getir.
Yeter Hülya.
hamuru.
Yeter yeter.
Ha şeymiş.
Yardımcı tansiyonu falan çıkar, çok yedirmeyen.
Oo, çok güzel oldu.
<laughs>
Çok güzel oldu. Afiyetle yiyin kızım. Çok güzel oldu.
Vallahi.
Çok.
Çok sağ ol Şehir abla.
Çok güzel oldu kızım. Hadi bakalım.
Ellerinize sağlık.
Afiyetle yiyin. Hadi bakalım. Tamam.
Bak Hülya'm boyama başladı.
Poşetin ne var içinde?
<laughs>
Ha, bu zeytinli bu poşet.
Bak o poşetler temiz, ben lazım olur diye koydum buraya.
Ha bak buradan poşet getir. Hadi bakalım afiyetle yiyebilir.
Sıcağından hemen hemen sıcağından da olur.
Sıcağından hemen yiyiverin. Hadi bakalım afiyet olsun kızım.
Sağ ol ablacığım.
Hadi bakalım.
Ellerinize sağlık.
Hadi bakalım. Ay yenge. Gel yengene buyurun kızım. Gene
İnşallah, inşallah.
Güle güle.
Hadi.
Sağ olun. Hadi size kolay gelsin.
Günleriniz olsun.
Sana bakarak ol.
Hayırlı cumalarınız olsun
Hadi hoşça kal.
Hayırlı cumalar.
yavrum.
Cumalar.
Hayırlı cumalar.
Hadi görüşürüz ya.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Bugün çok sıcak. Komşuma kahveye gidiyorum. Şu beyaz ev bizim evimiz. Burası komşumun tarlası. Herkesin tarlasında böyle güzel çiçekler var. Şurada da keçiler vardı bakayım. Evet, buradalar. Çok güzeller. Komşuma kahveye gidiyorum. Karpuz çatlamış herhalde. Koymuşlar. Tabii elim boş gitmiyorum. Meşhur domateslerimden götürüyorum. Burası küçük bir köy. Evet. Samanlıklar.
Geldim. Ben geldim. Kahveye. Emineciğim hazırlamış sağ olsun. Esma teyzeciğim nasılsın?
İyiyim.
<laughs>
Sen nasılsın? Sen iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Amin amin. Kuraklıkla uğraşıyoruz ya. Sular yok.
Evet.
Her yer kurudu.
Evet, sormadı.
Senin bahçen de kurumuş biraz.
Kurudu.
Vallahi.
Öyle ya, bu sene kurudu kızım, her yer kurudu vallahi. Ne olacak bilmiyorum vallahi.
Evet Emine abla.
Zor işimiz.
Emineciğim.
Çok zor. Allah yardımcımız olsun.
Çok zor ya. Allah herkese yardım etsin.
Amin.
Burası Esma teyzemin bahçesi. Bayanlara yaşı sorulmaz ama kaç yaşındasın Esma teyze?
84.
Bak 84 halen bahçe yapıyor. Maşallah subhanallah.
Evet.
Esma teyzem benim ya.
Bu bahçeyi o yapıyor.
Evet.
Değil mi? 84 yaşında o yapıyor.
Evet maşallah. Şurası da bizim ev. Biz Esma teyzeyle hep balkondan balkona konuşuyoruz. Esma teyzenin de Emine kızı. Ay dur, Esma teyzemin evini göstereyim size.
İçini çekebilirsin.
Böyle. Ay olur valla.
Evet.
Esma teyzemin halıları. Yeşil boyalı kapıları.
Dursun dursun.
Tam tam nostaljik, tam köy evi. Bakar mısınız? Çok güzel. Emineciğim ışığı yakabilir misin? Teşekkür ederim. Burası da gizli dolapmış. Zamanında kapamışlar.
Evet.
Çiçekleri.
84 yaşındaki kadının evi.
Evet, evet.
Evet.
Ama pırıl pırıl maşallah. Mutfağı. Bu da dolabı. Evet, köyümüzün meşhur kavunları. Güzel.
Çekeceksen içerileri de çekebilirsin. Çekebilirsin.
Tamam dedim, izin alayım.
Çek çek.
Bu şey dirsek banyosu değil mi? Mi yok.
Hangi?
Ha o dolap.
Yok, o dolap. Dirsek banyosu bu. Şurası.
Heh.
Buralarda dirsek, evet eskiden banyolar buradaymış.
Eski zaman. Evet. Evet. Aynen.
Dirsek banyosu küçük bir yer oluyor.
Evet.
Esma teyzemin milyarlık <laughs> perdeleri.
Büyüklüğü.
Şimdi bunlar evet çok pahalı perdeler. <laughs> Ama bakar mısınız ilk günkü gibi.
Soner Şef'in var ya bunlardan kıyafeti hep, değil mi?
Evet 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 ilk günkü gibi pırıl pırıl maşallah.
Evet.
Ya bakarsan bağ oluyor, bakmazsan da.
Aynen öyle.
Vallahi. Burası da öbür odası Esma teyzemin. Bakar mısınız aynaların üstündeki inceliğe?
Ha bak köşe banyosu burada böyle bak.
Heh, evet buradaki de bu. Değil mi?
Kullanılmıyor artık evet ama.
Evet.
Evet.
Dolap niyetine artık.
Yok hiçbir şey de yok. Evet kapalı orası.
Ha.
Aynen hiçbir şey yok.
Esma teyzemin sandığı.
Gelin sandı.
<laughs> Vallahi 80 yıllık.
Evet. 80 yıllık.
Evet yazmalı. Çok güzel ya. Bakar mısınız? Çok güzel.
Herkes.
Ben zaten Esma teyzenin evine geldiğim zaman böyle nostaljiyi yaşıyorum. Vallahi. Kaç çocuk büyüttün Esma teyze bu evde?
5 tane, 6 tane.
6.
Maşallah.
6 tane çocuğum vardı benim. Bir taneci öldü, gerisi sağ.
Var. Allah uzun ömürler versin onlara da.
Amin. Amin. Hepimize beraber.
Amin. İşte şimdi kocaman evlere sığamıyoruz.
Ya.
Evet.
Maalesef.
Hem de böyle ne iş, iyileşmelik yapıyorduk. Tütün kırıyorduk, tütün dızıyorduk, harman alıyorduk, orak biçiyorduk. Ne işlerle karşılaştık biz.
Şimdiki gibi değil.
Değil değil mi? Vallahi şimdi
Çok zebillik iyileşmelikler yaptık. Çok çocukları büyütürken.
ay
Hep bu çocukları ben arkamda tarlalara getiriyordum, götürüyordum.
yokluk da vardı.
Evet, yokluk da var.
Tabii canım.
Biz hiç çay bulup, şeker bulup da çay içemedik sabahları çocukların bakana.
Ay. Ay.
Ondan sonra büyüdük biz böyle.
İşte hayat.
Öyle. Yani.
Şükürler olsun bugünkü günümüze.
Evet ya.
Evet.
Şükürler olsun. İşte diyorum ya şimdi sığamıyoruz kocaman evlere.
Şimdi her şey. Ama o kadar bolluk var, o kadar samimiyet yok, sevgi yok, saygı yok.
Yok yok hiç kalmadı. Hiç çok zor.
Yok ya.
Çok zor artık.
Aynen. Çok zor.
Çok zor.
Keşke eski günler olsa.
Aynen.
Ne güzel muhabbet vardı. Bereket vardı.
Saygının bittiği yerde her şey bitiyor bence. Sevgi de bitiyor, her şey bitiyor.
Tabii canım. Saygının olduğu yerde sevgi kendiliğinden geliyor zaten.
Aynen, aynen.
Yani yapacak bir şey yok.
Saygı çok önemli.
Kahven soğuyor ama.
Evet, kahvem soğuyor. Gideyim kahvemi içeyim.
Bizim evler işte köy evi böyle.
Esma teyze. Yo, çok güzel.
Benim torun geldi geçenleri Bursa'dan.
Hı hı.
Torun diyor ki anne diyor koş bak babaannemin evi rengarenk diyor. Ben burada yatacağım, burada kalacağım diyor.
<laughs>
Ben babaannemden gidecek oluyorlar, taksi bekliyor, yapıştı anasına, ben gitmeyeceğim babaannemde kalacağım diyor. Yalvar ağladı, yerlere yattı.
Ay.
Ondan sonra geldik azıcık ottuk, yeniden avuttuk da bir gönlü yaptık, arabaya götürdük.
<laughs> Ay.
Ya babaannemi götüreceğim diyor, ya ben burada kalacağım diyor. Çocuk paralı ağlıyor böyle.
Seni de çok seviyordur ondan.
Çok seviyor.
Çok seviyor. Sen onun gönlüne gidiyorsun tabii.
Evet ya, ben çocukları zaten çok severim. Benim burada değil 5-6 tane çocuğum var, şekerci çocuğum.
<laughs>
Her gün gelirler, her gün şeker verir bunlara.
Oh ne güzel.
Her gün.
Köyün işte köyün çocukları.
Köyün çocuklara.
Vallahi. Aa, şekerci teyze.
Geliyorlar şimdi Esma nene. Ha, bir ihtiyacın var mı soruyorlar. Ondan sonra şeker alıp gidiyorlar.
Ay
Şeker alıp
Şimdi
ne güzel.
gidiyor.
Hülya sela oluyormuş. Köyde sela olunca kahvenin önünde duyuyorlarmış. Dinliyorlarmış. Hadi Esma teyze değilmiş boş ver diyorlarmış.
Ha, oraya gideriz, şeker alırız.
Esma teyze ölmezse kim ölse ölsün diyorlarmış.
Ay.
<laughs> Kahve soğumasın.
Ay. Allah korusun.
Hiç çocukları geri çevirmem.
Allah gecinden versin.
Bir de onları böyle seveceğim geri seviyorum.
Ay işte senin güzel kalbinden o.
Evet ya. Çok seviyorum.
Vallahi Allah'ım eksik. Sağ ol. Allah razı olsun senden.
Çocuklar biz diyoruz hep gelsin buraya.
Ay.
Benim çocuklar gelmedi mi canım sıkılıveriyor. Geliyorlar, hepsi geliyorlar buraya böyle.
Ya çocuklara bakıyorsun ya bize bakıyorsun.
Evet. Ya çocuklar ya size.
<laughs> Ay, Esma teyzem biz gelmeyince bizi merak ediyormuş. Hani nerede bunlar, nerede kaldılar diye.
Diyorum ya, şovuklar yok, hemen saniyede bana azıcık uzak geliyor.
Hı hı.
Ben azıcık şöyle kulaklarım karşıdakini anlatsa ben saniyeden öğrenci bunlar da kulaklarım anlamadığı için seslenemiyorum.
Bana da seslenemiyor
Ay.
Sana da seslenemiyorum.
anlamadım.
Evet.
Kulaklarım ağır duyuyor karşıdakini.
<laughs>
İki tane kulaklık var kulaklarımda ince.
Olsun, buna da şükür.
Buna da şükür duyuyorum gene böyle yoldan geçenler, evime gelenler falan gene çok işi yapıyorum Allah'a şükür de. Böyle karşıdakileri anlayamıyorum.
Ay kıyamam ben sana.
Hülya kahvem soğuyor.
<laughs> Tamam geldim.
Böyle benden falan bir ihtiyacınız falan olursa gelin bana. Ben olduktan sonra hepsini görürüm Allah'ın izniyle.
İnşallah. Ay sağ ol Esma teyzem.
Arada
Senin sağlığın yerinde olsun yeter bize.
her şey olur yani. Sen ihtiyacın oldu mu söyle hemen.
Hiç kimseciyi de bağlıdan boş çevirmem.
Ay ne güzel.
Karşıdan gelirken acaba bu insana yiyecek mi vereyim, giyecek mi vereyim diye düşünürüm.
Ay vallahi.
Ya çok severim ben.
Şimdi herkes <laughs> köye gelecek.
Bu benden fazladır.
<laughs> E, anasının kızı.
Bu var ya, bunu kimse durduramıyor.
Anasının kızı o.
Emine'yle biri bir konuşsun hayatta Emine bırakmaz.
Ha, Eminem iyidir ya.
Evet.
Ben de
Gittiği yerde de öyle, buralarda da öyle. Ha komşular deli oluyorlar bu geldi mi?
sağ olsun. Sağ olsun.
Herkesten Allah razı olsun. Sen iyisen herkes iyi.
Senden de. Öyle. Öyle. Oldu, ben şimdi kahvemi içeyim.
İç kahveni.
Esma teyzemin evinin dışı. Biberleri, asması. Şimdi birazcık domates topluyorlar bana, sağ olsunlar.
Hey Emine bir de aşağıdaki uçta vardır.
İlla beni boş göndermeyecekler. Var diyorum ama sağ olsunlar.
Ya istediğin bir şey var mı?
Canınızın sağlığı.
Dur ben alttakine de bakalım. Patlıcanın var mı?
Var var ya, dün yaptım hepsini. Var.
Emine koy bir pişirin de patlıcan topla.
Var var. <laughs>
Olsun.
Aa, bunlar güzelmiş bak.
Bunlar börülce.
He, bunlar böylece.
Bunlar Esma teyzemin çiçekleri.
Bunlar yengem topladı, nasıl topladı bilmem.
Toplamıştır. Eminem sağ ol, sağ ol, yeter. <laughs> Manavlık alışverişimi de yaptım. <laughs>
Ben önce bunları evvelden böyle işte bir seneden evvelası. Bu buradan bu merdivenden alıp kapıya kadar burası. Buradan da alıp buraya kapıya kadar burası böyle her yer çiçekte.
Ay ne güzel.
Ha buralar hep bu çiçeklerden bir sarı ekiyordum bir kırmızı ekiyordum.
Evet, senin verdiğin tohumlardan ben de ektim.
Çıktı mı?
Çıktı çıktı.
He.
Evet, Esma teyzemin verdiği tohumlardan.
Çok güzel benimkiler. Bunları bana komşu getirvermiş. Ha, sulamıyorum bile galiba. Bunlar insan diyorum tohum diye alırım Allah sen. Ben böyle renksiz bir şey hiç sevmem. Bana güzel olacak böyle.
<laughs> Sen de benim gibisin. Çiçekse sevgisi seviyorsun.
He.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ ol arkadaşım.
Sana bahçelerden olmuyor.
Evet. Olmuyor.
Köyümün güzel sesi, kuş sesleri. Tabii horozum olmazsa olmaz. Bugünlük de bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. İlk videom, acemiliğim varsa kusura bakmayın. Sevgiyle kalın.